Herkese merhaba arkadaşlar. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün şöyle bir sarı kalonşa buldum. Hediye edildi bana bu. Yalnız şöyle minicik bir saksısı var. Bunu daha büyük bir saksıya ekeceğim. Çiçekleri de çok güzel, sarı sarı açmışlar. Ayrıca şöyle bir dikenler tacı var. Bu beyazı. Bunu da bir yerden buldum. Onu da ekeceğim. Ve böyle menekşe var. Dün almıştım ben bunları. Biraz kendinden geçmişler. Umarım olurlar. Şöyle çiçekçiden hazır toprak aldım. Kırayım vardı benim. Kalonşayı buna ekeceğim. Arkadaşlar şu şekilde çıkarıyorum. Hiç bir değişiklik yapmadan, hiç fazla köküyle oynamadan buraya ekeceğim. Daha geniş saksıda daha rahat olsun diye. Böyle küçük bir kaşığım var. Kaşıkla da toprak ilave ediyorum. Çünkü bu saksı çok küçük. Orada olmaz. Çiçekçiler de biliyorsunuz küçük saksılarla satılıyor. Ama biz büyük saksılara değiştirdiğimiz zaman çiçeğimiz evde daha güzel oluyor. Bu çiçekleri üzerindeyken neden değiştirdiniz falan diye hiç şey yapmayın, yani yadırgamayın. Kalonşalar her türlü saksı değişimi yapılabilir. Bu çiçekler de uzun süre bunun üstünde kalır. Yani uzun süre derken kalonşaların çiçekleri biliyorsunuz birkaç ay kalıyor üzerinde. Şöyle benim kendi yetiştirdiklerim de var. Henüz çiçek açmadılar. Bu kırmızı açıyor. Bu da çok güzel oldu bahçede. Hala dışarıda. Çok soğuklar, don olayları olduğu zaman içeriye alacağım. Şuradan çiçek açmak üzere. Tamam. Şöyle bir tane dikenler tacı var. O da beyaz. Onu da buna ekeceğim.
Biraz toprağını bastırayım. Evet, bu şekilde. Suya koymama gerek yok. Bunlar toprağa dikildiği gibi oluyor. Suda köklendirebilirdim de ama bu burada köklenir toprağın içinde. Yani daha önce buradan da mesela şu da dikenler tacı. İşte kesip buraya ektiklerim köklenmişler ve gayet güzel. Havalar serinledi ama bir müddet bahçede duracak yine. Şu menekşeler olur mu olmaz mı bunları bilmiyorum. Dünürümden aldım bunu. Biraz kökü var bu menekşenin. Umarım olur. Bir tane de yaprak buldum. Şuradan biraz zarar görmüş ama onu da buraya kenarına koyacağım. Umarım o da orada patlar. Farklı bir renkte. Bu şekilde. Bu benim daha önceden beyaz menekşem. Dışarıda duruyor bu. O yüzden yaprakları küçük. Artık içeriye alacağım. Bunda da bir sürü budak var. Onlar da yakında canlanırlar. Bir de şöyle köklendirdiğim pembe telgraf çiçeği var. Onu da şu saksıya ekeyim. Toprak da az almışım. Yarın cumartesi pazarından biraz daha alayım. Daha ekilecek çiçeklerim var.
Buna biraz daha toprak ilave etmek gerekir. Evet arkadaşlar, bugün şu kalonşayı değiştirdim. Bu pembe telgraf çiçeğini köklenmişti suda, bunu ektim. Bu menekşeyi ektim. Umarım iyi olurlar. Artı bu beyaz dikenler tacını da buna ektim. Şöyle yapraklarını biraz. Toprak nemli. Can suyu vermeye gerek yok. Havalar zaten serin. Bunu içeriye alacağım. Pencerenin üzerine güneş gören bir yere koyarım. Bunlar biraz dışarıda kalabilirler. Bahçede. Böyle bunun içindeki suyu. Arkadaşlar bir şey duydum. Bu çiçekler bu suda köklendiği için bu suya çiçeklerin ürettiği bir salgı, vitamin geçiyormuş. Bu suyu bunlara can suyu olarak dökmekte gerçekten fayda var. Yani çiçeklerinizi köklendirdiğiniz suları atmayın. Direkt yine çiçeklerinize dökebilirsiniz. Yaprağına da çok toprak geldi ama. Neyse, bugünlük bu kadar işlem. Arkadaşlar hepinize bol çiçekli günler diliyorum. Ellerim kirlendi şimdi. Telefonu nasıl kapatacağım?